Selamlar hepinize. Bugün Fall Guys'ın ikinci videosunu, başarısız sosis videosundan sonra ninja olarak devam edeceğiz bugün. Başlıyorum. Bu oyunda hiçbir zaman iddialı olamayacağım yani, o belli. 20'a gidiyorum.
20'a gidiyorum.
Ay, 60 kişi bulmak da bazen çok sıkıntı oluyor ya. Beklemek hiç eğlenceli değil. Bu kadar zor mu 60 tane adam bul, boş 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 insan bulmak?
60 tane sosis bulmak.
Aynen, 60 tane sosis bulacaksın alt tarafı. Aynı bölümler çıkmasın ama. Kesin aynı bölümler çıkacak. Tundra Run çıkacak yine.
Hayır. Siki.
Skifall.
Bol. Aynen.
Skifall. Oo, aa, değişik bir şey çıktı.
Ama biliyorum.
Bu hiç hoşuma gitmeyen bir bölüm ama olsun, değişik en azından.
Evet.
Fall Guys kıyafeti alıp onu giyip oynayacağım kostümle. Koskoca bir sosis de olup oynayacağım.
Aynen.
Bir şeye tapıyoruz şu an.
Uy.
Allah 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 Allah. Bu nasıl sevme? Aha. Abi karşı koymayacaksın dalgaya. Dalganın peşinden gideceksin.
Kurtuluş. Abi.
<laughs> Sus. Abi. Delikanlı adam kaçmaz. Tam bir koşucuyum ha. The Maze Runner'ım. Ah. Ulan ne geçtim be. Al abi burayı klip al. Niye ben 100'üncüyüm ya bu kadar iyi gitmeme rağmen? Abi hadi. Kaldı son 43. <laughs> Aha. Sarı toplar, sarı toplar. Gelir mi kafama? Gelir mi kafama? Kolaydı. Bu gerçekten kolaydı. Basit oldu benim için. Kesmedi bile beni. Bu ne lan?
Birinci.
Atla. Toksik. Yazık, hep bunlar geride kalıyor timsah. Aa, adam oynamamış bile lan. Namaste.
Timsah çok tatlıydı lan.
Timsah da yok bende ama timsah timsah. <laughs> Tiplere bak ya, bıldırcın bıldırcın <laughs> koşturuyoruz etrafta. Şu en sevmediğim bölüm de bu toplu bölüm. Ne itebiliyorsun ne tutabiliyorsun, insan sinir oluyor. Ya da ben beceremiyorum, ben beceremiyorum, ben beceremiyor olabilirim. Fall guys. Skip all gelecek. Oh, hit parade, parade, parade. Nasıl okunuyor lan bu? İşte bir şey bilmiyorsun kancım. Uyku mu geldi?
Hayır. Hit parade. Evet. Bilmiyorum. Bakalım istedim.
Yok yok. Şimdi arkadaşların canını alacağız.
<laughs> Şanslı kişiyi görüyor musun? Şanslı kişi. Gel kardeşim. Gel gel. Aa, tutamadım lan adamı. Adam koşucu çıktı beyler. Jole. Reçelin içine düştük. Gel lan buraya. Gel lan. Ay. Ay. Aha. Aha.
Ha? Nereden geldi böyle?
Allah belamı verdi, gördün mü? Gel lan buraya.
Oraya dağıttılar ya.
Biz sonuncu olduk ya.
Evet.
Neyse, sıkıntı yok. Herkes salak çıktı. Görüyor musun? Bak dümdüz gidiyorum. Şaka yap. Uf. Messi.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara.
Messi. Abi nasıl eğlendim ya? Çık, hiç bekleme bile. Fırlatacağım şimdi şu oyun için. 600 lira lan bu. Bunu nasıl fırlatayım? Türkiye'de yaşamak hiç stres, hiç stresli değil. Yiğit 13 yaşında. Kol 600 lira olur mu amına koyayım? Ninja bana yaramadı. Son bir el atarım çıkarım aga ben.
Kardeşim Amerika'da pizzacıda çalışıp 1,5 ay çalıştıktan sonra Camaro alamamak.
Aga be. Neyse, bu bölümün üstüne bir su içilir. Hamidiye'den reklam almışız gibi duruyor. Yıkık gibi düşüyoruz ya. Bunu oynatamıyor muyuz?
Hayır.
Kaybedeceğimiz çok belli düşerken. Kapı kırma bölümüne geldik.
<laughs> 600 lira.
Az kalsın kendi canımı kırıyordum. Kalbim kırılacaktı az önce. Serilerin sonu geliyordu az önce. Çok da bekleyenimiz var sanki seriler için. Bunun taktiği belli abi.
Yakında
Bunun taktiği belli. Birileri kıracak, peşinden koşacağım. Mal gibi atlayınca olmuyor.
yakında IRL serilerimiz de başlıyor.
O ne lan?
In real life serilerimiz.
O ne?
Yani hani vlog olsun.
<laughs> Aha.
O.
Oğlum ben olsam merak etmezdim benim hayatımı.
Kardeşim sen çünkü
Ha, bu kapıları kırdığımız değilmiş.
bunları kırdığımız gibi bölüm mü?
Var ya. Koşuyorsun, atlıyorsun, çarpıyorsun. Bazıları kırılıyor, bazıları kırılmıyor. Ulan açılsana kardeşim. Alo. Ya
Aşırı
var bir sıkıntı var, bak bak bak. Ulan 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 nereye gitsem
Hayır.
Mazlum Spor.
Mazlum.
Abi görüyor musun? Tam bir jumper'ım, jumper.
Hadi koş lan tombik.
Vara vara.
Ha, yazık zaten duvara çarpıyordu. Easy. İlk bölümü kolay geçiyorum abi.
Herhalde.
İlk bölüm geçiliyor zaten. Exit yapıyorum o zaman. Ay ya dur lan, yanlış logo tıklayacaktım.
Bu arada oyuncu koltuğu sponsoru her zaman isteyebiliriz.
Ne? He, ne? Oyuncu olsa. Benimki gıcırdamıyor lan. Hangi bölüm sence? Hafıza bölümü gelecek bence. Basit. Şimdi arkamda etek giymiş pembe bir şey var. Jelibon. Gel bakalım buraya aslan. Adamları tutacağım böyle bir tur. Lan sonuncu ben kaldım adamları tutacağım diye. Özellikle yaptım. Bunu özellikle yapmadım ama. Bak kendime vurduruyorum ki ileri itsin beni diye. Gördün mü? Taktik.
Taktik.
Sikeceğim taktiğini ya. Tamam, yanlış bir taktikmiş bu belli ki. Allahu Ekber.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var.
Çek lan aslanım benim.
Ananı sikeyim.
Barfix'i gördün mü? Hop.
Ne bastım ya.
Kardeşim spor konusunda asla yanlış. Şu kolları görüyor musun?
Onun.
Hop hop hop. Faker. What was that? Geliyor. Geliyor. Mazın. İçeriye atladım. Buradan geçersen 1000 lira. Verebilir misin bana 1000 lira? Adam beyzbol topu gibi vurdu bana be. Ben buradan geçeceğim abi. Aa bir şey.
Aha.
Oo abi gördünüz mü? Ne işe yaradı ki şu an?
Aha.
Sik. Dur. Ha buradan başlıyoruz. Çok iyi. Oyun bitti, oyun bitti.
Spor.
Böyle bakacağım ekrana. Yok abi bu oyun kazanılan bir şey değil herhalde ya. Ben tipimi değiştiriyorum. Tipimi değiştireceğim. Ninja yaramadı. Sosisle daha iyi gitmiştik. Bir bölümden fazlasını geçemiyorum ya. Benden daha iyi oynayan 2 milyon kişi var şu oyunda. Zaten kaç oyuncusu var bu oyunun? Değiştiriyorum abi kıyafeti. Çıplak çıkacağım. Böyle. Flash.
Kapı niye sallanıyor lan?
Ne kapısı lan?
Kapı sallanıyor.
Deprem oluyor arkadaşlar. Videoyu kesemiyoruz ama.
Ekmek parası ne yapalım?
Deprem oluyor ama kaleciyle maç çıkamam.
Serideyim beyler.
Geliyor başına.
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Bizim editörümüz video dışında her şeyle uğraştığı için bazen sıkıntılar yaşayabiliyoruz.
Çok kötü.
Aşağıda benim arabam yok Allah'tan. Evet, bu bölümde birinci olmuştum. Geçen sefer hatırlarsınız. Birinci derken üçüncü olmuştum da en önde gitmiştim. Bakalım yapabilecek miyiz yine? Yanımdaki Ciguli beni tutmazsa abi herkes benimle geliyor. Allah sizin belanızı vermesin. Pis herifler. Düz duvara tırmanıyoruz şurada. Tövbe tövbe. Spider-Man dersini bizden alıyor zaten kardeşim, gel. Bursaspor. Bursaspor önümde koşuyor, görüyor musun?
Ha.
Timsah. Sıfır mizah anlayışı. Mizaha bak amına koyayım, şey gibi.
Kardeşim futbol dediğin şey mizah değil. Ah.
Bir kültürdür kardeşim. FIFA çekti canım benim. <laughs> Niye kapak yapıyorsun? Sen benimle beraber üzülmen lazım ya.
Hayır.
Orada ben ölüyorum, adam orada kapak yapıyor bana.
Niye? Niye?
Üzülme lan. Nereye gitti? Abi ben adamlar üstüme atladı ya. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi abi?
Oradan tekten geçemişsin değil mi?
I'm dying. Help me.
<laughs>
Aptal bunlar, yemin ederim aptallar. Bir dursalar geri zekalılar. Yani
LoL'deki arkadaşımı söylüyorum gibi şu an.
bak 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 abi, ha bak bak. Allah belanızı versin sizin. Çocuklarım.
Bayağı iyi vardı şu an.
Ya nerede iyi ya? Kafayı yiyeceğim bu oyunu oynarken bir gün. Bak ya bak bak bak, dengesiz yavşaklar sizi. Yok. Aha yükseliyorum. Hop.
Amen.
İmane. La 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 la.
Ne oldu lan?
O vurduruyor bize.
Aa, şaka mısın?
Hah. Hah. Ah. Abi ya geri zekalı bunlar ya. Denge tahtası oğlum bu. Allah sizi nasıl cızır cızır etmesin Allah.
Bekliyor orada bir orta yavşak. Bu da bekliyor bir de kurt görüyorsun değil mi?
Gördüm gördüm. Ah. Ben şuradan vurduracağım kendimi. Fırlatsın beni. Bayağı fırlattı ha.
Fırlatmaya yaşadım.
Hiçbir işe yaramıyor ki. Ben buradan fırlatırım kendimi.
<laughs>
Boşluğa fırlatıyor. Düşme düşme. Ne faydası var ki oğlum bunun? Son.
Bunu ilk başta yapan yapıyor. Anladın mı?
Yani beyzbol topu gibi fırlattı beni. Ya veya tam oturtsam sonunda finale atsa beni keşke.
Öyle bir şey var mı orada? Yapan var yani. Görmüştüm.
Beni de gördüm, dövüyor adam. Tokma kafa. Yok, bizim artık şansımız kalmadı bu bölümde.
Yandan yukarı doğru atla.
Hiçbir şey yapmak istemiyorum şu an. Bu lanet olası oyunu bırakmak istiyorum. Şuna bak ya. Bu nedir? Bu. Lan yıkık gibi düşüyorum ben.
Fall Guys beni gerçekten çok yoruyor ya. Bu kadar sinir bozucu bir oyun yok ya. Yok abi, sinir bozucu. Bir de tipime bak, atlayacak, atacaklar aşağı şimdi beni. Yok abi. Ninja yaramadı. Ninja ile başladı, devamı gelmedi. Bu serinin burada sonuna gelmiyorum tabii ki. Yenisini çeki. Aa, alt geldiler. Neyse boş verin şimdi, konuşmayalım. İğrenç. Bu ne lan?
Snowman.
Snowboard'da İngilizce. Çok çirkin oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ama bu bölümde gerçekten başarısızdım. Başarısızlığın kitabını yazdım. Kısa ve öz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sinirim bozuldu. Gülemiyorum. Kapat.